Kanka ses nerede ses? Biz bunu arkadaşlar oyun içine kısarız sesi. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. İblis üç oynayacağız. İblis üç daha, daha arkadaşlar yeni çıktı. İblis üç oynayacağız arkadaşlar. Korku oyununu oynayacağız. Onun için arkadaşlar videoyu komple izleyelim. Beğenmeyi, beğenmeyi unutmayalım. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Böyle arkadaşlar korku oyun videoları gelecek. Takipte kalalım. Böyle arkadaşlar korku oyun videoları için beğenelim, abone olalım. Bildirimleri açarsanız seviniriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Bir de arkadaşlar videoyu izleyelim komple. Destek olalım abone için. Lütfen arkadaşlar. Kırmayın bizi, destek olun arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yanımda Ömer Başar da var. O arkadaş konuşmayacak. Beni izleyecek arkadaşlar sizce. Onun için arkadaşlar. Hadi arkadaşlar başlayalım oyunumuza arkadaşlar. Gerçekten. Şimdi arkadaşlara başlıyor bak. İblis biri oynadık, ikiyi oynadık. Arkadaşlar İblis üç. Bunun için video çok beğeni gelsin. Arkadaşlar. Bir hikayedir izin eser asılır. Gerçekleri bir olay anlatır kişi isim kendisi. Burada arkadaşlar bak yıllarda yazıyor. Haberler yazıyor. Haberleri olmuştur. Hepsi bütün hepsi yazıyor arkadaşlar.
Düğünden olan uyanır. Anladı o üzerine böyle gelip araştırıp jandarma hiçbir şeyler olay rasatmışlar. Ama böyle öğretmen bazı bazı insanlar böyle aratışma yapmak için ziyaret bulunmaktadır. Fakat ondan sonra hemen geçiyor vallahi arkadaşlar. Siz buraları okursunuz normalde. Hemen geçiyor, biraz düşün. Hikayesi burada arkadaşlar yazıyor. Hikayesi geçiyor. Burada arkadaşlar. Bu oyunda en iyisi birini bir
بسم الله الرحمن الرحيم.
Maşallah. Köpeklere baksanız arkadaşlar.
Kanka.
Kanka hangi eve giyeceğiz be? Ay vay vay. Orman gerçek gibi. Öyle gerçek.
Ateş yanıyor. Ateş.
Kanka hangi eve giyeceğiz?
Kamerayı zoomlayabiliyormuş.
Buradan gideyim mi?
Ateş mi yanıyor lan orada?
Hı hı, ateş yanıyor. Buna mı giyeceğiz?
Yüksel. Lan evi yakmış.
Maşallah. Korka bak.
Ananı sikeyim. Burada düğün olmuş.
Hı hı.
Ya düğün ya.
Burada arkadaş.
Lan gitme yanarsın.
Burada arkadaşlar düğün olmuş.
Lan evi yakmışlar, ev yanmış.
Ömer'in arkadaşlar bak şu an bak sesi de gelir. Allah evi de yapmış. Ha, güzel ev, güzel evi de yapmışlar. Cami de var valla. Bismillah diyelim arkadaşlar. Evin içine girelim bakalım. Ne oluyor? Valla düğün de olmuş. Oyun valla arkadaşlar gerçekçi. Öyle bakın.
Kesin. Sandalye, sandalyeler yerde. Masalar yerde.
Burada ne olmuş be?
Peki. Onun, onun, onun kanla alakalı.
Kanka mouse'u sağ tık yap, kamera zoomluyor.
Hı?
Ha, mouse'u sağ tık yap.
Evet.
Bak. Şşş. Gördün mü? Şşş.
Hı?
Uzaktaki şeyleri yakınlaştırıp görebiliyor.
Kanka bu, kanka bu eve mi gireceğiz?
Cami var. Camiye gidecek anahtar var.
Ya gidelim arkadaşlar, camiye doğru gidelim. Az arkadaşlar videoda da, da birleştirmesini yaparız. Cami. Köy gibi. Bu mu anahtar?
Hı hı.
Ay cami de var.
Dediğim mi?
Hı?
İyi diyeceğim o. Şimdi aldığın anahtar o ne lan? Siktir. Çıkayım şimdi. Gökyüzü yağmur diyor.
Hı hı. Kanka bu eve buradan mı giriyoruz? Arkadan mı? Önden mi?
Arka seksen üç ne oldu?
Hı?
Az önce gittiğin sandalye yerdeki. Az önce gittiğin yer. Git, git, gittiğin yer var mı?
Burası mı?
Hı hı.
Burası.
Hı. Bakayım.
Aha da girdik.
Allah arkadaşlar bak Ömer'in sesi de geliyor.
Oha! İki saat sonra diyor.
Bu oyunda bu oyunda dedik. Bu oyun delili klavyeli bir korku oyunu değildir. Gerçek bir dini parçalar olmak ister misiniz? Bu mu bu mu?
Yanındaki evet.
Şimdi elinde bir ayar.
Açalım lazım. Oyuna baş.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dileyelim arkadaşlar. Vay vay. Çok güzel çalıyorum valla. Flüt. İyi bir tutamaz. Çok güzel. Vay be tavuk da.
Kanka İb İblis birdeki eve benzemiyor mu lan?
Hı hı. Allah yazıyor arkadaşlar. Ona benziyor biraz.
Radyo, radyo, oha.
Kanka kapılar açılmıyor mu?
Açılacak açılacak.
Ne zaman?
İlerle, ilerle, oyunda ilerleme yaparsa açılıyor. Aşağı in aşağı.
Adam al, adam al çok güzel. <laughs> Ne çalıyor? Flüt flüt. Burada ne?
Aha. Tuvalet. Musluk. Çamaşır. Aha.
Bu kapıyı açma için bu kapı mı? Anahtar mı istiyor, ne istiyor?
Siktir. Sesler. Sen kapı açma. Şşş.
السلام عليكم يا أخوان.
Burada ekran var lan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Televizyon ne alaka? Bak. Şşş. Aha. Üst katı gösteriyormuş. Burada ne var lan? Bak bir şey var. Yapmayacağım.
Kanka bu kapıyı açacağız mı açmayacağız mı? Hı? Bunu bunu.
Yok. Açamıyoruz.
Ne yapacağız? Ay ay ay. Büyü de yapalım. Kabur kabur oluyorlar tatlı ha. O tuşunun aynısı bak. Kabur kabur oluyor. Baksana. Yürü de yürü. Ne alakası? Buna gülemiyor değil. Evet burası doğru fakir.
Kahve var. Ruh içer. Fincan kahve. Lan üste mi çıkacağız lan? Şşş.
Hı?
Üste üste. Aa, odaya gitsene. Ne var?
Hangi odaya lan?
Oda, yatak odası.
Lan. Ne alakalı?
Odanın içine giriyoruz.
Aha oyunda odada bug var. Oyunda bug var bak. Demo ya. Şşş.
Hı?
Normalde açılmaması lazım.
Hayır ben korku. Oranın içine suratı
Şşş.
Geldi. Anam aman kapıyı da kapattı. Ne yapacağız?
Uyuyacağım.
Hı? Ne?
Uyuyacağım.
Ne? Uyuyacağım.
Yatacaksın yatacaksın. Evet. Nasıl doğru?
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Süre doğru süre. Bunda Bandicam süresi. Kanka sesler değil.
Az önce kapı mı açıldı?
Hı.
Nerenin kapısı?
O. Çıktığımı duydum. Ka kapıyı artık çevriliyor. Ha bir daha yatacakmış. Kesin yine öyle.
Anamın amına koyayım kapıyı. Aç kapıyı. Silah verin de bu, bu karıyı dövelim azıcık.
Ne yapıyor işte?
Şimdi nereye?
Vuruyor mu?
Ben buraya geldim, bu kapı kapanıyor. Kapı kapı.
Bir, bir tane kapı açacağım ben. Dön. Dön dön. Ama dön bir daha dön dön. Şşt. Dön arkana dön arkana. Arkada bir tane oda var.
Bu.
Dön.
Bu.
Dön manyak. Ama suyun yanındaki kapıyı aç.
Tamam.
Dön dön sol sol.
Bu.
Sol. Solda solda sağa. Musluğun yanındaki kapı var. Şşt, arkana dön. Bak orada bir kapı daha var. Git git onun yanındaki.
Bu.
Hı hı. Aha açıldı. O sıçalım gel gel. Önce ben sıçıyorum sonra da sen sıçıyorsun. O deliye de gülüyor.
Adamlar arkadaşlar valla.
O içinde de ama bok var.
Arkadaşlar valla adamlar peçeteyi koymuş. Bütün malzemeleri koymuş.
Peçeteyi var.
Kovayı da koymuş.
Kova ne alakası? Eski Türkler.
Şimdi nereye? Yatmaya mı? Buraya mı?
Sıçıyoruz.
Oh.
Ne diyor?
Arkadaşlar. Çıkalım hadi biz. Aleykümselam. Aleyküm. Pratik karıştı. Hı?
Bu ne lan?
Ne alaka?
O, o yoktu
Bu mu?
Hı hı. Ve az önceki kapının üstteki ip ne var? O yoktu az önce. Şans.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء.
Ne oldu lan? Yatıyoruz mu? Yatıyoruz mu? Kanka şimdi ne yapacağız? Yatmaya mı?
Bağladı bir kesinlik bir bağladı. Bir telefondan kayıyor.
Yatma var mı yok mu?
Devam et.
Çarşamba. En sevdiğim gün bu. Çarşamba günleri vallahi okulda din arkadaşlar vallahi din dersi oluyor. Normalde Buna ne oldu? Hı? Çarşamba günü din dersi. Neyse arkadaşlar. Aa, ne oldu?
Ben, ben buna.
Senin gibi kapı. Perşembe oldu, perşembe. Anladın mı? Gün saydıralım, perşembe başladık.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Anladım.
Çekil, çekil. Çekil. Kesik kesik git. Oo, içimize girecek.
Nana yedik arkadaşlar. Perşembe günü başladı.
Oo,
Ne yapalım?
oyun başladı.
Ben kanka tuvalete gireyim. Tuvalete beni içi eğlenme. Sıçayım azıcık.
Aynen.
Ha.
Ben gerçek sıçıyorum şu an. Aha.
Hala duruyor.
Onun evladım niye duruyor? Nerede bu? Üzüm.
Alo. Geleyim mi? Gideyim mi?
Hı hı.
Aa. Allah arkadaşlar gidiyormuş. Allah Allah rahmet eylesin. Perşembe, perşembe olmasın da cuma ol, olmuyor mu gelmek? Perşembe cuma'ya git. Bismillah. Bismillah.
Evet, oyun bitti.
Bu kadardı. Oyun arkadaşlar bu şekil. Oyun arkadaşlar şu an demosunu oynadık. Oyun çıkınca da öbür türlü bir şeysini bulursak onu arkadaşlar komple oynayabiliriz. Onun için takipte kalalım.
Hı hı.
Onun için öbür türlü para vermeden öbür türlü çıkarız arkadaşlar oynarız bakayım. YouTube'da da arkadaşlar videosunu atarız. YouTube kanalımıza da arkadaşlar abone olun. Bildirimleri açarsanız arkadaşlar iki üç iki üç videoları başta arkadaşlar korku oyun videoları gelir.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Bak Ömer. Bak arkadaşlar bir de bak Ömer Başar'da yanında Ömer Başar'ın da ben arkadaşlar abone olalım.
Hı hı.
Kanka sen konuşacak mısın?
Aynen. Hı hı. Evet, hı hı. Hı hı.
Yo yo yo. Böyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız sizi çok seviyoruz. Sizlere bay bay arkadaşlar. Tekrar biliyoruz. Böyle arkadaşlar korku oyun videoları gelecek. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bay bay.
İblis üçün öbür türlü gelince de onun arkadaşlar videosu da gelecek. Takipte kalın. Bay bay.